Merhaba arkadaşlar. Bugün Baldi oyununu çekiyoruz. Ben merak ettim. Bu oyunu indireyim dedim. Benim kuzenimde de vardı. İndirdim. Şöyle geçiyoruz. Sonra bunu basıyoruz. Sonra oyun başlıyor. Bu matematikle ilgili bir şeyler arkadaşlar.
Oh, hi.
Şimdi burada Baldi görüyor.
Welcome
Baldi. Bakın Baldi bu arkadaşlar. Bu öğretmen. Kapıya giriyoruz. Burada bir defter görüyor. Onun içindeki soruları çözeceğiz.
Now it's time for everybody's favorite subject.
1 artı 1 kaç eder? 2.
Good one.
4 artı 7 11.
Problem 2. 4. You're doing fantastic.
4 eksi 0 4 eder.
Problem 3. Good one.
Bakın buradan geçtik. Bakın şimdi Baldi mutlu.
You did great.
Buradan koçma şeyimiz de var.
Come here and get your prize.
Para veriyor bize.
A shiny quarter.
Alalım. Şimdi öbür kapıya geçelim. Ben bu defterinde neler göreceksiniz arkadaşlar. Bir görmeniz lazım.
Problem 1. 8.
Şöyle.
You're doing fantastic. You're doing fantastic.
Bakın arkadaşlar bu soru görüyor. Bunun cevabını bilmiyorum ve bu ses geliyor arkadaşlar bu soruda.
Problem 3. Plus
İğrenç.
times
Arkadaşlar bu ses ne?
equals.
En son hatırladım mı? Bunu yapıyorum. Yapınca yalnız ve Baldi üzülüyor ve sinirleniyor. Bu sorunun cevabını başka YouTuber'lardan öğrenebilirsiniz. Başka YouTuber'larda çok var arkadaşlar. Bunu hep videosunu çekiyorlar. En zor sorunun cevabı ne? En zor sorunun cevabı bu mu? Diye hep şey yapıyorlar. Ama Apotes diye bir tane adam var arkadaşlar. O doğru söylüyor arkadaşlar. Bu sorunun cevabını tek o YouTuber biliyor. Eskiden onu çok severdim ben de arkadaşlar. Paramızı alalım buradan. Para aldık. Şurada Nokia telefon görüyorum. Ne alaka? Arkamdasın. Bu ne? Arkadaşlar ne görüyorum? Bura nere? Şuradan bir tane Pepsi alalım arkadaşlar. Baldi yanımızda şu an. Lan almam lazım. Baldi geldi arkadaşlar. Bizi dövmesin Baldi. Hadi. Hayır. Gitti. Basın. Hayır. Öldük biz arkadaşlar kesin.
Biliyorum ben artık. Ne oluyor? Yakaladı bizi Baldi. Arkadaşlar nasıl ilginç yani. İlginç bir oyun. Ben de merak ettim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Menüye girelim. Bir de oynayalım.
That's me.
Ondan sonra bitireyim videoyu. Bir de oynayacağız.
Oh, hi.
Şöyle.
Welcome to my schoolhouse.
Böyle. Bunu girelim. Ondan sonra tamam.
Now it's time for everybody's favorite great job.
Burası çok basit arkadaşlar. Yani 9. Bunu çıkartsak.
That's right.
Ama bak bu soru gelince arkadaşlar böyle içe ve böyle yapıyorsunuz.
Problem 2. 6 minus. Great job.
Çünkü tersine olduğu için bunda da 11.
That's right. Problem 3. I can't believe it.
Bakın bunu geçtik, şimdi bize para verecek.
You're incredible.
Şöyle gidiyoruz.
You did great.
Şöyle basalım. Bak para verdi.
Come here and get your prize.
Bu paralardan işte o kolalardan alıyoruz arkadaşlar.
A shiny quarter.
Şöyle şöyle alalım, girelim.
Problem 1.
Bak yine soru geldi.
2.
Böyle yapacağız.
You're doing fantastic.
Burada şöyle yapacağız.
You're doing fantastic.
Bu en zor soru arkadaşlar. Yine kafadan sallayalım.
Problem 3. Plus times equals.
Neydi ya? 317 miydi? 25 mi? Değil. Hayır arkadaşlar, Baldi de nereye gidiyorum ben? Basın. Bak yine dolaplar var. Şu kapı falan var da. Arkamıza da bakabiliyor. Böyle arkamızdan Baldi geliyor mu diye. Bas. Yine Nokia telefon ya. Ne alaka Nokia telefon? Yine Baldi geliyor mu? Hayır. Allah'ım korktum.
No running in the halls. 15 seconds.
Ne alaka?
Detention for you. Your parents will hear about this one.
Baldi burada mı? Baldi nerede? Çabuk gitmemiz lazım. O ne? Allah. Ne geliyor? Hayır.
I have lost you. I don't like that.
Baldi şu an nerede ki? Şu an şeyi de aldık. Onu kullanabiliriz. Onu kullanınca Baldi gidiyor. Bak geldi. Gel. Gel vurdum sana. Hayır. Hayır abi ya. Yine yakalandım. Baldi nerede? Hayır.
Öldük arkadaşlar. Bu da burada ve videoyu burada bitirmek üzereyim. Çünkü arkadaşlar çok korkutucu ve 10 sonuncu sorunun cevabını bulup bir tane daha çekeceğim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
İnşallah bulabilirim.
That's me.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Çok güzel video oldu. Abone like atmayı unutmayın. Görüntü bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay. Bir de izlemeyi de çok isterim. Bay bay. Görüşürüz.